Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen Emanet dizisinin başarılı, sevilen oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımızın yepyeni videolarını anında ilk detaylarıyla haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olursunuz değerli izleyicilerim. Videolarımızı severek izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.